Malazgirt Meydanı'nda şok edici bir savaş başladı. 1071'de Doğu Anadolu'da Türkler ve Bizans, tarihin akışını değiştirecek bir savaş için karşı karşıya geldi. Sultan Alparslan, beyaz kefen giyerek askerlerine ya zafer ya şehadet dedi. Bizans ordusu sayıca üstündü. Ama Türklerin taktik zekası onları bekliyordu. Alparslan, sürpriz bir strateji uyguladı. Türk süvarileri sahte bir geri çekilme yaptı. Bizans ordusu peşlerine düşünce tuzağa çekildi. Ok yağmuru gökyüzünü kararttı. Bizans askerleri darmadağın oldu. Savaşın ortasında İmparator 4. Romanos Diogenes esir düştü. Alparslan, imparatoru öldürmedi, ona büyük bir merhamet gösterdi. Alparslan, düşmanı yenilgiye uğrattı. Bu zaferle Anadolu'nun kapıları Türklere ardına kadar açıldı. Bizans, bir daha eski gücüne kavuşamadı ve Malazgirt, tarihi bir zaferin adresi oldu. Malazgirt, sadece bir zafer değil, Türklerin Anadolu'daki 1000 yıllık yolculuğunun başlangıcı oldu. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma.